Bugün Aydın'ın çok tatlı bir köyüne geldik. Kızılcaköy'deyiz. Buranın özelliği ne? Bir pazar kurulması. Buradan şöyle bir afiş daha var. Pazar yerine gider diyor. Teyzelerimiz yine standları kurmuşlar. Pazar yerinde gözlemeler, keşkekler bugün bizi bekliyor. Sizleri de izlemek bekliyor. Başlayalım o zaman. Ne derler? Ballı ballı bir incir daha bulduk. Çok güzel. Şimdi bu nasıl bir pazar geleneği? Her pazar var mı?
Her pazarımız var.
Kaç yıldır devam ediyor?
Bu yıl ikinci yılımız bizim.
Bu yıl ikinci yılınız.
Evet. Çok da mutluyuz, çok da memnunuz.
Çok güzel.
Üretiyoruz. Bayanlar da iyi oluyor bizim için. Katkı oluyor evimize de.
Evet.
Çok iyi yani.
Evet. Peki bu Kızılcaköy nasıl bir köy? Sizin memlekette neler var, neler yok?
Bizim köyde her şey var.
Her şey var.
A'dan Z'ye ne istersen var. Toprağımız affedersin. Adam dese adam çıkar.
<laughs> Çok iyi.
Yani gerçekten çok bereketli topraklarımız, her şeyimiz var.
Çok iyi ya.
Allah'ın bir şükür.
Harika. Bu arada kim sardıysa incecik sarmış. Evet, ablamızın yanındayız. Ablamız bize buranın özel bir böreğini tanıttı. Bir daha söyler misin adını abla?
Kıvrımı.
Kıvrıma.
Özellikle Ramazan bayramlarında olmazsa olmazımız.
Neyle servis ediliyor demiştin?
Turşu ve kadayıfla. Yani her çok güzel olur turşuyla.
Çok değişik değil mi turşu ve kadayıfla ya? Allah Allah. Çıkıp gelebilirler değil mi abla? Tabii. Yeter. Yeter ablacığım, yeter. Yeter. Olur olur. Kızılcaköy'de yağmurlu bir günde keşkek yiyorum. Şeker miyiz edeceğiz ya, boş ver. Hep Rıfat mı çıkacak traktöre? Biraz ben çıkayım.
Müşterilerimiz bizden istiyor. Hani ben diyor tatlandırmaya fırsatım yok, şeyim yok. Biz bunları ister kırıp ister dilip bu şekilde tatlandırıp müşterimize teslim ediyoruz.
Her türlü hizmet var diyorsun yani.
Tabii ki tabii ki zeytin, zeytinyağının her türlü hizmeti var.
<laughs> Çay bahçeleri var. İnsanlar buradan seçtiklerini alıyorlar. Çaylarını alıyorlar.
Bir de arka tarafımızda e, kahvelerimiz var.
Evet.
Kahvelerimiz hafta sonu için özellikle ailelere hazırlanıyor.
Çok güzel.
Örtülerimiz değişiyor. Bayanlar, yani çocuklar için hijyen hale getiriliyor.
Harika. Keşkeğinden tut, böreğine, mücverine her şey var.
Her şeyimiz var. Evet. Fiyatlarımız da biraz uygun başka yere göre.
Evet. Birkaç yere daha gitmiştik. Gerçekten burası daha uygun.
Uygun. Hiç yabancı esnaf yok. Hepsi bu köylü.
Evet. Kızılcaköy'ün kendi halkının kurduğu pazardayız. Evet, herkesi Kızılcaköy pazarına pazar günleri ailesiyle davet edelim.
Ben tam bilmiyordum. Jeotermalle mücadele eden güçlü, girişimci kadınlar var burada. Ve kazandınız.
Ha.
Çok güzel. Emeğinize sağlık o zaman.
Şeyini gittik, tiyatrolar bile ettik, tiyatrolar bile oynamaya gittik.
Bu köylü kadınları mesela hiç tiyatroya gitmemiş insanlar tiyatroda oynadılar ve herkes onları ayakta alkışladı.
Ya ne güzel.
Üniversiteden hocalar çalıştı.
Ya <laughs> evet.
Çok güzel. O zaman köyünüzün başarıları daim olsun.
Evet.
<laughs> Görüşürüz teyzeciğim.
Daha iyi şeyler için.
Evet.
Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Yanımızda o zaman sanatsever bir abimiz var diyebiliriz.
Zaten.
Hocamız var.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. E, bununla birlikte Kızılcaköy iki bin on dokuz yılında eski köy okulu vardı. Onun, e, çalıştığım okul, e, iş yeriyle ilgili otizm spektrumlu çocuklar için, e, tadilatı gerekiyordu.
Hı hı.
Bir iki günlüğüne geldim ama o tadilat üç ay sürdü. üç ay sürünce, e, köylüyle, köylülerle diyaloğum, iletişimim arttı.
Hı hı. Evet.
Ben bu evi, e, keşfettim. Bu evde atıl virane bir evdi.
Evet.
Elektrik suyu olmayan, kapısı penceresi olmayan, e, bir ev, virane evdi.
Hı hı.
Burayı dokuz ay yirmi bir tane mirasçısıyla tek başıma uğraşıp satın aldıktan sonra
Çok birazdan evin son halini de çekelim.
evet.
Jeremy, ah Jeremy, çaldığın altınlar ve inciler ne işine yarar? Şimdi ise gözlerin nefretle bakar.
Kızılcaköy'e geldik ve artık karnımız iyice acıktı.